Piyasa ve altın uzmanı İslam Memiş ise altın fiyatlarının yıl içinde göreceği seviyeyi geçtiğimiz günlerde açıklamış ve bin dört yüz elli T L seviyesini işaret etmişti. Gram altın ve ons tahminlerini güncelleyen piyasa ve altın uzmanı İslam Memiş, bin dokuz yüz seksen sekiz dolar, bin dokuz yüz on iki ya da iki bin dolar ons altında test edilebilir. Ancak ben bugünkü koşullarda ne gram altın ne de ons altın almayı tercih etmem. Yıl içinde tabii ki yükselecek. bin dört yüz elli lira gram altın, iki bin yüz elli dolar ons altın olacak ama hemen olmayacak. Nisan ayındaki geri çekilmeler bence bir fırsattır. Mayıs ayında altın fiyatlarında bir fırsat göremeyeceğimizi tahmin ediyorum. Ancak bu hafta haftaya yükselişle başlayan ons altın varken bu fiyatlarla elimdeki T L ya da dolarla ons altın almazdım, açıklamalarında sonra gümüş yorumunu yaptı. Beklemede kalınmalı gümüş fiyatlarıyla ilgili değerlendirmesini yapan piyasa ve altın uzmanı İslam Memiş, gümüşün gram fiyatı on iki nokta bir dört lira seviyesinde, T L var ise yeni almam, beklemeyi tercih ederim. on iki liranın altına inmesini beklerim. Dolarım varsa pariteyle gümüş alır mıyım? Almam, yine düşmesini beklerim. Korku ve panikle alım yapmayın, açıklamalarında bulundu. Piyasalara yönelik açıklamalarda bulunan piyasa uzmanı İslam Memiş, dünyada altının kısıtlı olduğunu, bu sebeple de bitmek üzere olduğunu vurguladı. Yurttaşların gümüş hakkında yanılgıları olduğuna değinen Memiş, bilinenin aksine gündelik hayatta kullandığımız birçok eşyanın içinde gümüş olduğuna dikkat çekerek şunları söyledi: dünyada üç tane olimpik havuzu dolduracak kadar altın var, bitti, sınırlı bir varlık. Şu anda altını saklamak çok zor, almak kolay. Yer altındaki sınırlı madenden bahsediyoruz. Alımı kolay, gidip hemen alabiliyorsunuz. Kuyumcular ortadan kalktıktan sonra ancak müzelerde uzaktan bakacağız. Fiziki varlıklarınıza sahip çıkın. Altın her zaman altındır. Dünyada salgın hastalıklar arttıkça gümüş fiyatları da artacak. Gördüğünüz her şeye inanmayın. Fiyatla işiniz olmasın, miktarı arttırın. Gümüş de dünyanın nimetlerinden bir tanesi. Gümüş dediğimiz zaman aklımıza takı, süs eşyası geliyor. Parmağınızdaki yara bandında bile gümüş var, güneş panellerinde, fotoğrafçılıkta da gümüş kullanılıyor. Sınırlı varlıktır. Altından fazla kazandırır gümüş. iki bin yirmi yılında altını tahtından etti. Bu yılın ilk çeyreğinde altından daha fazla getirisi oldu. Gram gram, külçe alabilirsiniz. Yatırım yapmak isteyen yurttaşlar tarafından sıklıkla araştırılan ve merak edilen, dolar mı altın mı, soruna yönelik de açıklamalarda bulunan Memiş doların konuşulduğu kadar kazandırmadığını belirterek şunları kaydetti: dolar son on yılda yatırımcısı yüzde altı yüz yetmiş altı, son yirmi yılda yüzde dokuz yüz sekiz kazandırmış. Çok konuşturur, az kazandırır. Altın mı dolar mı? Gelenekçiler benim sevdiğim yatırımcı profilidir. Her zaman miktara bakarlar. Her zaman varlıklarına sahip çıkarlar. Bir günlük al-sat yapanlar var, her gün aynı soruları sorarlar, alayım mı satayım mı?
Ben gelenekçi insanım. Altını hayatımızdan çıkaramazlar. Gerçek paradır. Gümüş de öyle. Gerçek para altındır. Gerçek değerini de söyleyebilirim. Gram altın son on yılda yüzde yedi yüz elli dört kazandırmış, son yirmi yılda yüzde altı bin iki yüz doksan kazandırmış. İslam Memiş yakında kağıt paraların kalkacağını, bunun maksimum üç yıl sonra gerçekleşeceğini ve bunu merkez bankalarının başkanlarının da ifade ettiğini söyledi.